tane, bir saniye. Detay alınır mı? Bir adım, bir adım aşağı alabilir miyiz? Bir adım aşağı alabilir miyiz? Evet. biraz sağ evet. alalım. Evet. Tamam. Tamam. Evet, yıldızınız, kutlarınız geldi efendim. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Altın kelebekteyiz, neler söylemek evet. şey istersiniz? Valla heyecanlıyız. Güzel bir gece olacak inşallah. Bakalım, bekliyoruz. Videomuzu alt açalım. Bakalım bilmiyorum. Şu abi sizin de şarkınız var. Sana da ödüm bekliyorsun. İnşallah bakarım. Yani, Bunu görüyoruz ama. Alkış olabiliriz yani. Olur. Elimizden geleni yapalım. Nasıl bir heyecan nedir almak? Yani çok güzel bir heyecan. Geçen sene de iki, iki tane altın kelebek almıştık. Çok güzel, çok gurur duyduk. İnşallah bu sene de nasıl olursam Bakalım. Peki bu kadar sevilmek nasıl bir duygu? Yani dediğim gibi çok, çok ön plandasınız ve çok iyi yolda gidiyorsunuz. Başarınız neye borçlusunuz? Evet, yani başarıyı neye borçluyum? Yani dediğim gibi çalışmak, yani başarı ee, yolu çalışmaktan geçiyor sevilmeyi herkes sever zaten. Ben de insanlar sevgisini bizle paylaştıkça çok mutlu oluyorum, çok gurur duyuyorum. Sağ olsun, <laughs> eksik olmasın. Yeni şarkılar var dediğin burada Tabii, yeni yılda inşallah yeni şarkılarımız olacak. Albüm düşüncelerimiz var dedi. Peki son olarak yeni yıl mesajınızı alalım, yeni, yeni, yeni yıl dileklerinizi alalım. Herkese sağlıklı, güzel, mutlu, sevdikleriyle beraber Hıcı yıllar diliyorum. Kendinize iyi baksınlar. Teşekkürler. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür Teşekkür